Abilerim selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler şöyle size birkaç tane daha ürün sunmak istiyorum. Abi şöyle fıçı kesim bir ateş kehri var. Muazzam bir renk tonu, muazzam bir çekim, komple kuru cila, muazzam bir tesbihtir dostlar. Abi günlük kullanım için idealdir. Püskülü de 925 ayarı gümüştür. Şöyle 8.80'e 12.5, yani 9-12.5 gibi abi ölçü. Günlük kullanım için çok ideal bir tespihtir. Çekim olarak da gayet keyiflidir abi. Bu birinci ürünümüz abiler. Abiler ikinci ürünümüz yine bir ateş kehri var. Şöyle turuncu renklerde. Bu komple abi zımparayla beraber ince bir zımparayla tıraşlanmıştır. Sesi de oldukça gayet iyidir abi. Muazzam bir ateş kehri var. Püsküllü yine 925 yer mine işçilikli. Bakar mısınız abi sese? Abi bu da ikinci ürünümüz. Şöyle hemen size ölçüsünü veriyorum. 10.5 11.5 gibi ölçüsü mevcut. Dostlar şöyle ürünümüzü de inceleyebilirsiniz. Bu ikinci ürünümüz abiler. Üçüncü ürünümüz yine bir ateş kehri var abi. Bu da yine fıçı kesime yakın. Şöyle gayet çekimi hoş. Rengi de muazzam bir tesbih dostlar. Hemen ölçüsünü de veriyorum abi. 11 milime 10.5 milim ateş kehri var. Yine bu da zımparayla beraber tıraşlandı ve eski usul hale geldi. Şöyle hafif bir havşa delim. Koleksiyonluk bir tesbihtir. Eski usul dizaynını yaptık. Tertemiz jilet gibi olmuştur abiler tesbih. Bu da üçüncü ürünümüz dostlar. İstediğiniz tarzda ses alabilirsiniz bu ateş kehribardan da. Abiler yine şöyle bir 4 numara ateş kehri var. Komple ince bir tıraşla beraber blok malzemedir. Renk olarak, doku olarak muazzamdır abi. Eski usul dizayndır. İnce ince simleri vardır içinde. 7-8 yıllık bir materyaldir abiler bu tespihte. Blok malzemedir. Oldukça da iddialı bir üründür dostlar. Şöyle eski usul dizayn. Kapsül kesim 10 milime 12 milim dostlar ölçüsü de. Koleksiyonluk muazzam bir tespihtir. Çekimi de gayet uygundur dostlar. 2 4 parça oldu. Abiler 5. ürün komple tıraşlı bir katalin. Şöyle sıfır delik deliklerinden. Abiler bu blok malzemeden katalin. Çok eski değildir bu malzeme. Komple tıraşlanmıştır. Şöyle arpa kesim tarzı. Dilerseniz tek tek, dilerseniz çift çekime uygundur abi. Şöyle imamı iki tane bilezik attık abi tıraşlarken de. Koleksiyonluk hale getirdik. 925 er gümüş püskülle mevcut dostlar. Hemen bunun da ölçüsünü ben size vereyim abi. 10 milime Şöyle 13 milim civarı bir Katalin arpa kesim bir tespih abiler. 2, 4, 5 oldu. 6. ürünümüz komple tıraşlı bir sıkma kehri var dostlar. Şöyle yumuşak bir malzeme, çekildikçe de keyif verecek bir ürün dostlar. Havşa delim. Koleksiyonluk bir ürün abi. Tamamen eski usul dizayn. Tekrardan hayata geçirdiğimiz tespihtir dostlar. Bunun da hemen ben size ölçüsünü vereyim. Şöyle 12 milime 12 2. 12'ye 12 gibi ortalama ölçüsü mevcut abi. Muazzam bir tespih dostlar. Koleksiyonluk bir materyal. Bu da 2, 4, 6. ürünümüz. Abiler 7. ürünümüz şöyle Katalin'dir. Rengini komple kendi almış. Böyle her yerde denk gelebilecek bir materyal değildir. Orijinal rengi turkuazdır. Rengini alınca yeşil olmuştur abiler. Damarlar falan meydana çıkmıştır. Şöyle orijinal rengi havacı mavi, görüyorsunuz zaten ürünü. Koleksiyon boydur. Şöyle yeni modellerden de bir 925 ayar gümüş püskülü mevcut dostlar. Ölçü de 13.5'a 13.5 küre kesimdir abiler. Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Fırın yoktur abiler. Rengini kendi almıştır. Orijinal rengi dediğimiz gibi turkuazdır. Yani yeni bugünkü katalinlerle karıştırmayın. Muazzam bir tespihtir. Osmanlı'da değildir tabii ki. Koleksiyonluk bir kadim katalindir dostlar. Bu 7. ürünümüz abiler. 8. ürünümüz de aynı şekilde abiler, fırın boya yoktur. Orijinal rengi şöyle havacı mavi krem rengi tarzındadır. İmame başında da zaten bıraktık abi kendi rengini. İmame altında da bıraktık. Şöyle rengini almış, mişmişiye dönmüş ama orijinal rengi bu kadar açık. Dostlar görüyor musunuz materyalimizi? Böyle tespihler nereden denk gelecek ki bir daha? Ölçü iletiyorum abi size. 13 14 civarı. Şöyle basık küre. Yani bu satıldıktan sonra bir daha nasıl denk gelsin? Bize denk gelirse gelir, tıraşlarsak işte böyle bir şey. Hayata döner. Nasipse, kısmetse. Bu da böyle bir tespihimiz abiler. Katalin'dir yine kadim dediklerimizden. Koleksiyonluktur abiler. Bu da 8. ürün. Muazzam 8 parça koleksiyonluk. Dilerseniz günlükte kullanabilecek olduğunuz ürünler var. Abi fiyatları daha detaylı bilgi için WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abilerim.